sabittir. 13 içmek 5. çizgi çekilmelidir. Üçüncü şifalı içecek kokaindir. <laughs> Dışarıdan baktığın zaman masum bir otur. Ottur ama harbiden de <laughs> günahı yoktur. Tek günahı hafızaya formatı çakar. Dördüncü şifalı içeceğimiz esrar. İkide bir durmadan hep yapsalarda yapsalar da. Ne yapalım iyi ki bütün efkarı verir çıkan Beşinci şifalı evet, içecektir sigara <laughs> Şifalı Oy. içecekler böyle sürer gider Haftaya bu bestemin devam eder Abbasalı serveti de yeniden söyler Harbi büyük orospu <laughs> çocuğu